Bir tarafta Cübbeli Ahmet, diğer tarafta ise tutuklu Fatih Altaylı, ortada ise pırlanta kaplı iki yüz elli bin dolarlık bir saat. Şimdi gözler Cübbeli ve ailesinin lüks yaşamına çevrildi. Şimdi aslında tartışmayı Altaylı'nın tutuklanmasının ardından tweet atan Cübbeli Ahmet başlattı. Dedi ki ne hikmetse başlarına bela gelecek ve hapse girecek olanlar önce bizim caminin avlusuna işiyorlar. Altaylı cevap verdi ve özetle şöyle dedi: Cübbeli'nin derdi zamanında kızının istediği çeyrek milyonluk saate aracılık etmemem dedi. Cübbeli Ahmet ve pırlanta kaplı iki yüz elli bin dolarlık bir saat. Haliyle birçok kişi bu değirmenin suyu nereden geliyor diye soruyor. Daha önceki mahkeme beyanlarına göre Cübbeli'nin aylık geliri yüz kırk bin lira. Ama hatırlarsan kızı lüks çakarlı aracıyla görüntülenmişti. Fatih Altaylı da daha önce Cübbeli Ahmet'in çok lüks bir villada oturduğunu iddia etmişti. Bir de şu haberi hatırlatayım sana. Tarih iki bin altı, Hürriyet'in haberine göre Cübbeli Ahmet eşini o dönem İsviçre'nin Cenevre Havalimanı'ndan on altı bin dolar civarında Chopard marka bir saat aldı. Cübbeli Ahmet'e de söz verelim. O gelirini şöyle açıklıyor.
Babam zamanında kalma işte oturduğum yerim var, evim var falan. Kirada değilim o kadar. Şu anda teliflerle geçiniyorum.
Durum bu. Yorumu sana bırakıyorum.